Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra size tekrar merhaba demek istedik. Ee, evet, e, havalar biraz bu aralar serin gidiyor. Ee, yağmurlu ve yağışlı günler oldu ve bizim de işlerimiz var. Artık e, köpeğimiz Sem'in yavrularından iki tane kaldı. Ee, yani bizde iki tane şu anda. İkisinin de yeri hazır, yeni aileleri hazır ama geçici olarak onlar alana kadar bizdeler. Ee, biz de artık büyük, kocaman bir kulübe yapmıştık. Onu tavuk kümesine çevirmek istiyorduk ama ondan vazgeçtik. Kümes için farklı planlarımız var. Size de paylaştık bir önceki videoda. O sebepten dolayı kümesi bozalım, Sem için ufak bir kulübe yapalım diye düşündük. Kalan parçaları da tahtaları da tekrar değerlendiririz diye düşündük. Bugün böyle kendi evimizde, bahçemizde işlerimiz var. Onları yapalım.
Benim işlerim var, tamam mı? İşlerim var. Bu da ben şeyden kıskanıyor. Benden kıskanıyor. Kıskanıyor bu da. Sen de mi oynayacağız hep? Gel bakalım.
Sem zaten kıskanç normalde de.
Hadi. Şimdi tamam, bütün gün benden. Bırakmıyor.
Bırakmıyor, evet.
Bakıyorum.
<laughs> Şuna bak.
İşimiz var, işimiz. Yatın işte güneşte. Kapıya doğru gitsem var ya, hemen kapıda bitecek. Bak bu taşlar kalkacak.
Evet. Kulübeyi sökmeye başladık. Dev bir kulübe yapmıştık. yedi yavru ve annesini alabilecek kapasitede. Ee, kış mevsimini e, atlatabilsinler diye böyle etrafını membran sarıp e, ve naylonla örtmüştük. E, altına da halı koymuştuk. E, üstüne de böyle örtü koymuştuk tabanına. Çok şükür yavrularımızın hepsi, yedisi birden e, hastalanmadan, e, üşümeden, e, başlarına e, bir şey gelmeden yeni ailelerine kavuştular.
Aynen.
E, o yüzden böyle e, biz de bunun gururunu yaşıyoruz aslında.
Evet, yedi tane bebek büyüttük.
Yedi tane büyüttük. Hatta banyomuzda büyüttük bayağı uzun bir süre.
Tabii bir ay kadar banyomuzda kaldılar.
Evet, sonra dışarıya kulübeyi yaptıktan sonra çıkardık.
Demin ilk yani doğum başladığı gün burada öyle bir yağmur vardı ki şiddetli.
Çok çok yavrum.
Ay, inanılmaz bir yağmur vardı. Aslında kulübesinde sağlıklı bir şekilde durabilirlerdi ama o yağmurda bırakamadık biz.
İçeriye aldık.
<laughs> O gün için aldık ama bir ay kaldılar.
<laughs> Evet, bir ay kaldılar. Hatta yani hani banyoda olmaları da bizim için büyük bir sıkıntıydı.
Hani şey diyorlar ya.
Ee, onları antreye çıkarttık, hole çıkarttık. Odaların işte e, odaya aldık. Halı, halı falan e, battaniyelerini serdik. Sonra duş aldık, orayı temizledik, ettik falan.
Lan sen ne istiyorsun?
Tekrar banyoya aldık.
Geldik biraz, kaldık biraz gibi yaptılar bize.
Evet.
Bayağı bir ay kaldılar. Bunu toplayalım.
Evet, bunlar yağmur su geçirmeyen e, şey, zifli kağıt diye geçiyor bu siyah e, örtülerin adı. Membran da deniyormuş galiba. Zifli kağıt diyen de var. E, üzerine de böyle naylon örtmüştük. Sıcacık kaldılar. Hadi katlayalım. Şöyle ortaya.
Oradan gelsene canım. Kaç bakalım. Bir daha döndürelim. Tamam bırak. Bırak bırak. Bırak.
Yok, şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Anam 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 anam. Allah rahmet eylesin Gürkan abiyle.
Evet.
Şimdi hep kulübeye bakınca aklıma o geliyor.
Yattığı yerler olsun.
Burada vida var. Şurada iki tane vida atılmış.
Vidalar açtım.
Şurada çivi var da çiviyi şuraya koyayım. Evet, membranları söktük. Bir tek üstünde şöyle küçük bir şey kaldı. Şimdi o da sökülüyor. Çok da güzel yapmışız kulübeyi, değil mi?
Bayağı uğraştıydık o zaman.
Bayağı uğraştık ve çok büyük yaptık. İki palet miydi bu? İki, bir buçuk palet altta.
Bir buçuk palet altta var.
Evet, burada da muhteşem kokusuyla portakal çiçekleri. Artık portakal ve limon ağaçları çiçek açtı. Onlar da baharı karşılıyorlar. Arkadaşlar Muğla, e, yani bizim bulunduğumuz yer, bahçemiz, e, e, Ortaca'da merkeze gitmiştik. Oradaki sokaklar, her yer portakal çiçeği ve limon çiçeği kokuyor. Bütün sokaklarda inanılmaz böyle güzel kokular var. Gerçekten böyle parfüm sıkılmış gibi bütün sokaklar kokusu. Bizim bahçemiz de öyle. Çok güzel kokular geliyor evin içine.
Evet, misler gibi kokuyor.
Ee, yatak odası ve oturma odasının camının önünde portakal ağaçları var. Turunç ağaçları var. Oradan böyle rüzgar estikçe evin içine parfüm kokusu geliyor.
Doğal parfüm işte, misler gibi kokuyor.
Evet.
Bazı bahçelerde, yani evlerin bahçelerinde çoğunda üzerlerinde portakal var. Portakallardan ziyade çiçek açmış yani.
Çiçek açmış. Evet, gördük onu. Gördük. Arılar e, dolaşıyor. Arılar dolaşıyor. Hepsinde şu an arı var. E, çiçekler inanılmaz güzel. Şöyle göstereyim size de. Burada açıyor güzel güzel. Bu kokuyu eminim e, içinizde e, birçok kişi biliyordur. Bilmeyenler için de e, eşsiz güzel bir kokusu var arkadaşlar. Eğer böyle e, narenciye bahçelerinin e, oradan oralara yolunuz düşerse mutlaka durun, koklayın. Limon ve portakalı e, çok güzel bir kokusu var. E, biz de buna şahit olmaktan çok mutluyuz açıkçası. E, arılar da dolaşıyor üzerlerinde. Şöyle bir tanesi kondu. E, ağaçta çok güzel görünüyor.
Evet.
Evet, çatıyı sökmeye başladık. Kırmadan, zayiat vermeden halledelim.
Ağaca zarar vermeden. Çivileri bile kullanabiliriz ya.
Evet.
Bu çatıyı yaparken yapamamıştım. Yapamadığım için Allah rahmet eylesin Gürkan abiye telefon açmıştım. Kırmamıştı bizi, o zaman için çıkıp gelmişti. Onun emeği çok var burada. Rahmetle anıyoruz kendisini.
Hem öğrenmiştik nasıl yapılacağını, hem de bize yardımcı olmuştu.
Evet.
Mekana cennet olsun.
Amin. Şimdi şunu da çıkaracağım. Burayı komple.
Kırmadan söke, sökelim ya. İnşallah parçalamayız.
Buraya girmem lazım benim. O zaman tabii içeri gireceğimiz için.
İçeri mi? Onlar bir de sunta gibi ya. Çabuk kırılabilir diye düşünüyorum.
Çıkıyor mu?
Zarar vermeden umarım çıkacak.
Çıktı. Çıkıyor. Aa, süper.
Hafif bir zarar, hafif bir zarar.
Olsun, o kadar olur. Bayağı yol almışsın.
Evet. Yapması zor da sökmesi basit oluyor.
Evet. Yapması.
Bakın.
<laughs> Kaç günü ya kaç günümüzü almıştı değil mi? Oo.
Sökmek beş dakika ya.
Çatı bayağı gitmiş. Tabii bu tahtaların e, bundan sonra üçüncü kullanımı olacak.
Tam kümes.
Kümesi bu. Bozduk. Kulübe yaptık. Şimdi kulübeden sonra tekrar bir küçük kulübe olacak.
Kümes yapacaktık da.
Evet.
Yani o geçenki videoda paylaştığımız kümesi gördükten sonra böyle bir kümes yapmak istemiyorum artık.
Vazgeçtik.
Vazgeçtim.
Evet, Aydın kulübeyi sökmüş.
Kulübe burada.
Gördüğünüz gibi yeri bomboş.
Kulübe burada işte. Kulübe şurada.
Evet, kulübe burada.
Şunun üstünde var. Bu kulübenin üstünde var. Bayağı tahta varmış ya üzerinde. Açın bakayım şunu.
Bayağı varmış ya. Çıkan tahtalara baksana. Bayağı varmış. Evet, şimdi yenisini yapmaya geçiyoruz.
Dur bakalım.
Etrafına da taş koymuştuk. Bu taşları bir yere taşıyalım olmazsa ya.
Şeye bak, tel kenarına koyuyorum işte.
E, kulübeyi falan yapalım da sonra en son taşları güzel bir yere taşıyıp böyle bir dekor falan bir şeyler yaparız. Şimdilik dursun.
Evet, kulübeler buradan kalkıyor. Bu zaten taşınabilir. Sökmesi falan yok onun.
Evet, kulübeyi başka bir yere yapacağız.
Evet, direkt başka bir yere yapacağız.
E, bu kısım için de başka planlarımız var. Evet, mandal da geldi. Şimdi onlar aslında güzel anlaşıyor ama mandal sürekli tırnaklarını çıkarıyor onlara. Mandal yapma. Oynayın. <laughs>
Şunu çıkarırken kırdım.
Olsun, yerine onun başkasını takabiliriz ya.
Aynen. Şimdi aralarını falan doldurmuştuk ya. Bir yıkayacağım şimdi bunu.
Hı hı. Aynen, temizleriz.
Şunu çıkartıyorum. Kırılsa da önemli değil artık.
Önemli değil ya.
Şurada çıra var, evet.
Güzel çıra varmış bunda.
Şurada eski bir palet vardı. Ondan alırsın olmadı. Oraya bir tane çakarız. Evet, e, diğer paleti sökünce bir buçuk paletti ya takozlar e, dengesiz oldu. Eşit olmadı. Şimdi bunları eşitliyoruz önce. E, çok e, biraz yerden yüksek olsun. Yağmuru falan da düşünmek lazım.
Mesaimin bir saatini bu çaldı zaten.
Evet. Bir tane daha lazım.
Takoz mu?
Evet, şu köşeye yukarıya. Çocuklar ama çekilin, siz böyle yapınca biz iş yapamıyoruz. <laughs> Sem'in de tüyleri dökülüyor bu aralar arkadaşlar. Tüyleri bayağı döküldü. Biz de tarıyoruz onu her gün. Taradık, e, kalmadı. Çok aşırı derecede doğumdan sonra zayıflamıştı. yedi tane bebek baktı. Şu an toparlanıyor. Vitamin veriyoruz. E, güzel besliyoruz. Bayağı bir toparlandı. Şu an kilo alıyor.
Tabii canım.
Aşırı zayıflamıştı ya. Bayağı bir.
Çivi lazım. Mandal nerede saklanıyor bak kantide.
Evet. Mandal.
Sen nerede mandal?
Ne yapıyorsun orada?
Nerede mandal? Hayır.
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 İş yapma. Bak çizer.
Buraya gel bakayım.
Gel çizer seni. Geçen gün burnunu çizdi. Gel bakalım. Evet. Mandal seni içeri götüreyim gel. Gel gidelim içeriye. Gelecek mi? Gel bakalım. <laughs> Mandal çok güzel saklanacak yer bulmuş kendine.
Çivileri geri dönüşüme soktuk. Bunları tekrardan kullanacağız. Çünkü bunlardan az almıştık zaten.
Evet azdı. Olsun yeter ama çok var.
Yeter.
Ay orada bir şey var. Savaş var.
Tamam, tamam gel.
Hey sana ne oluyor? Mandal
Sen, sen buraya gel.
nasıl koşturuyor?
Buraya gel.
Ben içeri alayım onu ya.
Al.
Cama çıkmıştır o şimdi.
Diğer kulübemiz bayağı bir yüksekti. Çünkü onu yani yavrular gittikten sonra kümese çevirmek istiyorduk. Şimdi bunu e, sadece Sem için yapıyorum. Biraz daha alçak e, ve dar bir kümes o şey kümes kulübe olacak.
Kulübe olacak. Ben de teminden beri kümes diyorum. Bu ay dikkat et. Bu direkleri kaç santim yapacağız?
Bunları doksan santim tutuyorum.
doksan santim.
Deneyeceğim bakalım ne olacak mı?
Tamam.
Böyle. İyi mi?
İyi bence. Bence o bile yüksek.
doksan santimden yüksek.
E, çatı da gelecek ya kocaman, hani böyle bayağı havada görünür. Yani bayağı yüksek görünmez mi? Çatıda gelecek ya.
Bence bu iyi ya.
İyi mi? Peki. Ya siz üçünüz de başka yere gider misiniz? Burada biz iş yapıyoruz.
Giderler mi bunu? Hayatta gitmezler.
Hepsi burada.
Sen.
Kronometre çalıştırdık. Bakalım yeni evlerini kaç dakikada bitireceğiz? Ee, yani tahminimce hızlı yapacağımızı düşünüyorum ama bakalım.
Olacak da bir canım hızlı.
Evet, bunu da sizlerle paylaşacağız. Ee, şimdi başladık. Ee, şey çalışıyor. Dakikalar çalışıyor. Bence iki saatte yaparız. Sence?
<laughs> Güzel.
<laughs> Yapamaz mıyız?
Yani.
Bence yaparız ya.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Şartlandırma beni şimdi iki saat diye yani.
<laughs>
Kronometreyi bence bir otuz saniye falan durdur. Çünkü metre birinin ağzında, kalem birinin ağzında da onları arıyordum. Kalem içeride var ama metremiz başka yok.
Sam almış şeyi, kalemi kemiriyordu. Tamam oldu. Güzel. Sıkı. Bayağı sağlam oldu.
Çiviler de biraz yamuk ama düzeltimi yine iş görüyor.
İyi ama yine de şey, birçoğu düz çıkmış ya. Öyle çok şey değil. Çok yamuk değil. Sen bunu Geçen sefer hesaplayamadığımız bir şey vardı. Bu direkleri böyle yapınca. Böyle biri önde biri arkada falan bir tutarsızlık olmuş. Hatırlıyor musun onu? Yine o hatayı yapmayalım.
Ya, şimdi bu sefer olmayacak gibi de.
Dur bakalım.
Öyle deyince bir kullandım yani.
<laughs> Bir şey vardı çünkü. Böyle yanlış yaptık bir şeyi.
Niye kaçıyor?
Talaş. Şey oldu, talaş oldu her yer.
Gel bakalım.
Evet, tutuyorum.
Süper ya. Süper.
Evet, bu direkleri doksan santim olarak hesaplamıştık ama gözümüze çok yüksek geldi. O yüzden seksen santime düşürüyoruz. Bir on santim daha kısaltacağız. Dedik ki sem içinde tepinmeyeceğine göre <laughs> ne dedik, ne gerek var bu kadar yüksek olmaya, yapmaya. O yüzden biraz daha kısaltıyoruz.
Yani
Çünkü çatı da gelecek arkadaşlar. Çatı gelince çok daha böyle yüksek olacak. O yüzden seksen santim ideal.
diğer kulübe de zaten hazırdı bu. Bunu aralarına oymuştuk yani çatıya buradan çıkmak için. Yani üçgen şeklini vermek için. Ee, dar tuttuğumuz için yine buralardan keseceğim de. Önce şurasını çakayım mı yerde acaba?
Bence üstünde yap ya. Onu çak.
Üstünde ama bir de tuttururuz belki ya.
Ha, belki evet, vida falan. İşte tam ortaladık. Evet, şimdi şu küçük takozları mı koyacağız şu aralara?
Fazla yükseltmek istemiyorum.
Evet, çok yüksek olmasın çatı. Bence iyi gibi onlar ya. Evet. Oldu mu?
Bir tanesi oldu. Bir de ha burada. Bir vida daha atayım mı ki ya?
Bence bir tane... Ha, sallanıyor ama baksana.
Bilmiyorum, sen bilirsin.
Ağaçtan çok üzerinde metal ağırlığı olacak ya.
Evet, biz bayağı bir yol aldık. Ee, bu taraf tamam. Şimdi bu tarafa geldi. Burayı da yarıya geldik. İşimiz bayağı az kaldı.
Evet. Kronometre hızlı devam ediyor.
Yine hiç masraf etmeden sıfır maliyetle e, kulübenin üstünde olan, tahtanın üstünde olan çivilerle, vidalarla ve elimizde olan tahtalarla hallettik. Ekstra bir şey almaya gerek kalmadı. Böyle e, bir önceki kulübenin daha küçüğünü yaparak e, içimize sindi mi?
Şimdi şimdi daha da sinecek.
Evet, güzel oldu. Çatıya geçtik. Çatı kolay değil mi ilerlemesi?
İlerlemesi tabii daha kolay.
Evet, bir arada e, boşluk kalıyor. Şu, şu kısımlarda. En son onları da hallettik mi tamamdır. Yine bu da çok küçük olmadı yani. Gayet geniş. E, şu an e, Sem ve iki yavru var. İkisi de rahatlıkla içinde yatabilir. Yarın yağmur geliyor. O yüzden bitirip e, hemen yerini alıp sağlama almamız lazım kulübeyi.
Evet, yarın yağmurlu.
Yağmura kalmamamız lazım.
Evet ustam. Ne halde?
Halim. Kronometreyi durdurabilirsin. Kulübe bitti. Yani üstünün membranı muşambası içinde değildi.
Kaç saat oldu?
üç saat on dakika.
üç saat on dakika.
Sökme ve bu da dahil.
Eline sağlık.
Ee, ama öğlenden sonra başladık. Şimdi hava kararıyor. Çünkü e, Ramazan dolayısıyla biraz geç kalkıyoruz arkadaşlar.
Tabii ikide mi üçte mi? üçte. Evet.
Ne yalan söyleyelim yani. üç saat on dakikada güzel iş çıkardık. Durdurdun mu kronometreyi?
Durdurdum.
Şahitler var. üç saat on dakika demişim zaten. Sen şimdi durdurmamışsındır. O ilerliyordur çünkü. Ondan <laughs> içeride kavgası olur.
Yok yok durdurdum.
Şu, şuna da takacağım. üç saat on beş dakika olsun abi.
Tamam. Yani dört saat de olsa, dört buçuk saat de olsa yine iyi bir saat ya bence.
Hepsi üç saat on dakika. on beş oldu. Değil mi şanslı?
Evet, güzel oldu. Yine eksikler var.
Eksikler membran var. Membranı çakacağız. Bir de naylon çakacağız. Ama onu da bu işi açacağım artık iftardan sonra herhalde olur o.
Tamam.
Şu ışığın altında yapabiliriz yani.
Tamam.
Çünkü iftar saatine az kaldı ve bende de bir şey kalmadı yani yapacak artık.
Evet, şimdi sen e, birini bul yanına. <laughs> Konu komşudan birini bul yanına.
Tamam.
Onu şuraya şimdilik koyalım. Üstünü de örtelim çünkü yarın meteoroloji uyarı verdi. Çok şiddetli bir yağmur varmış. E, o yüzden e, üzerine örtelim ki hani e, arkada bir boşluk kalan kısmı oldu.
Aynen öyle.
Oradan şey e, yağmur falan girmesin, ıslanmasınlar. Altına e, tabanına e, bir şey örtelim.
Yok ya yağmurda asla kalmazlar yani.
Yumuşak olsun. Şey sert yerde yatmasınlar.
Ben şuradan sesleneyim kahveye de.
Tamam. Yeni küçük kulübemiz bu şekilde oldu. Ee, eksikleri var. Daha bitmedi ama zamanımız kalmadı. İftara az kaldı. Ee, o yüzden hem hava da kararıyor. Ee, yarın çok yağmurlu. Üstünü idareten örtelim. Daha sonrasında eksiklerini tamamlarız.
Kulübe bitti. Kulübe bitti. Yani <laughs> inanamıyordu üç saatte dört saatte bitireceğini.
Ben bugün yetiştiremeyiz diye düşündüm ya.
Yani şimdi hala eksikleri var demene anlam veremiyorum yani.
Hayır, onun için demedim.
Eksiği yok.
Hayır, biz bunu boyamak istedik ya işte.
Bizim aramızda bir iddia var da. Yani.
<laughs> Hayır ya, ben o anlamda demedim eksikleri derken üstüne membran kaplayacağız. E, eksik şurada fazlalık kalan kısımları var, onları keseriz, e, boyarız. Hani bitti.
Kulübe bitti mi? Tamam.
<laughs> Ya tamam, bitti, eline sağlık. Çok güzel oldu. Gerçekten çok beğendik.
Geç bakalım içeri.
Çok beğendim.
Geç bakalım içeri.
Beğendik diyorum, çok beğendik. E, belki izleyicilerimiz de beğenecek. E, ben beğendim, eline sağlık.
Bu arada ailemize, aramıza yeni katılan, yeni gelen e, arkadaşlarımıza, dostlarımıza, ailemize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz diyoruz.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz. Evet, iddiayı Aydın kazandı. E, ben bitiremezsin üç dört saatte dedim. O bitiririm dedi. Ben mümkün değil dedim. E, ama iddiayı kazandı. Evet, yine bizim e, aramızdaki iddiaların başında hep tatlı geliyor. Benden kalbura bastı istedi. Tutturabilir miyim bilmiyorum ama yaparım herhalde.
Yaparsın, yaparsın. Güzel oluyor.
<laughs> İddiayı kazandın, tamam, yarın akşama sana tatlı yapacağım, söz. Senin de eline sağlık, ben de çok beğendim.
Ben şu mebronu ya da naylonu çekeyim üstüne, değil mi?
Naylonu örtelim. Sonra mebrem, e, konuşamadım. Sonra membranlarını yaparız dedik ya. Şimdilik naylonu ört ki hani e, şey olmasın, bir sızıntı falan olmasın kulübenin içine.
Yağmur hazırlığı. İki kat boyu yetecek.
İki kat mı? Evet, yeter. Evet, burası da atölyemizden geriye kalanlar. Şimdi hemen hızlıca burayı da toparlayalım. Bırakmayalım bunları. Sonra içeri gireriz. Kapanıyor mu? Kapandı. Şu taşlardan koyalım mı?
Bak.
Tamam, buraya taş koydum ben. Arkaya koydun mu sen? Dört tane koydum bayağı. Üstüne de koyalım mı?
Üstüne koyacağım da biraz büyük taşlardan koyayım da. Rüzgar
Biz bütün gün uğraştık. Kulübeyi bitirdik. Sem için tek kişilik kulübe yapmaya çalıştık. Umarım e, siz de beğenmişsinizdir. Biz de elimizdeki e, malzemelerimizle ekstra e, bir şey almadan, çivi, tahta vesaire bir şey almadan e, eski kümesten bozduğumuz, düzelttiğimiz çivilerle, tahtalarla yaptık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki paylaşımda görüşebilmek dileğiyle. Ailemize katılırsanız çok memnun oluruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.